Merhaba. Derin oyuncağı bulmuş bile.
Bye.
Çıkart bakalım.
Mama.
<laughs>
Bye.
Evet, ahşap oyuncaklar. Bunlar yaratıcılığı destekleyen oyuncaklardan.
İçine çiçek koyuyor.
Bu ne Derin?
Ötten.
Üçgen. <laughs> Evet, üçgene benziyor. Bak şöyle yapalım mı? Bu çubukların içine koyalım. Orada şekiller yapalım, olur mu? Evet. Ha? Bak, bu sence ne?
Arabamış.
Arabaya <laughs> benziyor. Evet, bak böyle yapabiliriz. Bip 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 bip. Derin bunu arabaya benzetti. Benziyor aslında tekerlekleri gibi. Çocukların hayal güçleri çok yüksek. Derin, bu nasıl gülüyor? Sen de gül bakayım.
<laughs> Güzel bu. Hop.
Derin, bu aslında bir ağaçmış. Bu kırmızı yuvarlaklar da elma. Ağacı yapalım mı?
Tamam.
Tamam. Ağacın gövdesi bu olsun.
Tamam.
Bunu çıkartalım. Buraya tak bakalım. Evet. Şimdi bunu tak bakalım. Şimdi bunu takalım.
Tamam, bunu koyayım. Bunu koyayım. Sana koyayım ben. Şimdi bunu koyuyoruz. Şimdi bir tane koyayım ben. Bir, iki, şimdi koyuyoruz. Koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Yani benimle açık koyuyoruz. Hadi bunu.
Derinin ağacına bakın. Çok güzel oldu. Bütün şekilleri üst üste koymayalım. Bak şöyle yapalım. Evet. Bu çocuğun ayakları olabilir. Onu takalım.
Koyuyor.
O gövdesi olsun. Gülen suratımızı çıkartalım buradan. Çıkart. Evet, çıkart, çıkart, çıkart. Evet, bunu da. Bunu da.
Bunu mu takalım? Tak bakalım.
Tamam. Koyayım.
Buraya. Ters oldu bu. Bir daha yap. Bak ters gülüyor. Böyle koyalım. Şimdi koy. Evet, bu bir çocuk oldu. Bir ağacımız, bir gülen çocuğumuz, bir de evimiz olsun. Önce çocuğu eve koyalım mı?
Tamam koyayım.
Önce bunu takalım. Bu sanki çatıya benzedi Derin. Bunu çıkartalım. Gülen çocuğu koyalım bakalım.
Tay mı?
Ters mi? Düz, evet öyle koyabilirsin.
Ha, tay.
Aa, şimdi bunu koyabiliriz. Evin duvarları olsun. Hı hı, tak bakalım. <laughs> Oh, evet. Dur bakalım, yardım edeyim. Hı.
Sen ev sodu. Ama büyük bana gerçekten şey yapıyor gerçekten.
Farklı bir şekilde yapabiliriz. Bak bir de böyle yapabiliriz. Bu bacakları olur. Bak bunu böyle.
Şöyle kız.
Hı hı.
Gerçek çok.
Oy, oy. <laughs>
<laughs> Ah, o düştü. <laughs> Genç. Bu, yeni olacak.
Aa, kollarını nasıl yaptı? <laughs>
Hadi bunu giyip kucağına alayım mı? Şuraya. İşte.
Derin, bekle geliyorum. Çocukların hayal gücüne bağlı bu oyuncakları çok seviyorum. Görüşürüz. Geliyorum.
Geliyorum.